Herkese merhaba. Gülfem ve Davut evlendiği için çok mutlu olduk diyenler videoyu beğensin lütfen. Gülfem ve Davut'un aşkı istediğimizden daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Gülfem ve Davut evlendi ama bu evlilik onlar için birçok sorunu da beraberinden getirecek. Ali Gelik deliye dönecek, Davut'u öldürtmek isteyecek. Bunun için de Davut'un kardeşini kullanacak ama Davut'un kardeşi ilk başta parayı kabul etti. Daha sonradan tam Davut'u vururken vazgeçecek. Davut'un kardeşi çok pişman olacak ve Ali Gelik'in parasını götürüp tekrar Ali Gelik'e verecek. Bu durum Ali Gelik'i daha da çıldırtacak ve farklı bir yollar aramaya başlayacak. Artık Davut'un ölmesi için gözünü karartacak. Malik Gülfem'in evlendiğini duyunca çılgına dönecek ve bir an önce Gülfem'i Davut'un elinden tekrar almak isteyecek ama dini nikahların yapıldığını duyunca çaresiz kalacak. Bunun üzerine Malik Davut'u işten kovacak. Artık Davut işsiz kalacak ama Davut bundan sonra Kasapoğlu ile birlikte çalışmaya başlayacak. Gülfem'in kardeşi Fikriye ise Gülfem için çok büyük bir fedakarlık yaptı ve kendini Ali Gelik'e sundu ama Ali Gelik kesinlikle onu kabul etmeyecek ve onu tekrar evine yollayacak. Artık Ali Gelik'in tek takıntısı Gülfem olacak. Bundan sonra Gülfem ve Davut'un başı beladan kurtulmayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı iletmeyi unutmayın. Yeni bölüm analizlerini herkesten önce izlemek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.